Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır Bubbu'yu ziyaret etmiyordum. Evinin pisliğine bakın arkadaşlar ya. Bubucum üstün pis, balığa yem vermemişsin. Evin pis, senin bu halin ne Bubbu? Ama böyle olmaz. Ben gelmediğim zaman sen temizlik yapmayacak mısın kedicik ya? Aha, güldürme iksiri çıktı arkadaşlar. Komiklik iksiri mi bu? İçelim bakalım ne iksiriymiş bu, çok merak ettim. Hemen bakacağım şimdi, banyosu da pis ya. İç bakayım. He, oyun oynama şeyini doldurdu. Bir sürü oyun oynamış gibi oldu Bubucum, canım kedicim benim. Çişini yaptırdığıma göre bir banyo yaptırırsam arkadaşlar Bubu yemek yemeye hazır olabilir. Karnı çok aç çünkü ben şimdi ona çok güzel süt içireceğim. Sağlıklı sebzeler yedireceğim. Güzel meyveler yedireceğim. Al sana baloncuk Bubu. Şimdi bir tane daha yapacağım arkadaşlar. Ben baloncukları çok seviyorum. Ay minnoşum, mor baloncuk çıktı bu sefer. Mavi ve mor baloncuklar. Hayır, iksir istemiyorum. Mutfağıma gideyim. Ne yedirsem bilemiyorum ki. Ay düştü yere. Bubu çöpe atacaktım onu. Yedi ve mutlu oldu arkadaşlar o kılçıkla. Boğazına durur kemiği balığın. Hay Allah, kek yeme kek yeme. Sebze yedireceğim. Sürekli yedi arka arkaya. Ben ne yapayım? Al sana havuç. Bir tane acı biber, bir tane daha acı biber. Beğenmedi arkadaşlar. Ya. Bubucum senle bugün ne oyunlar oynasak ya? Şu kılçıkları temizleyeyim de yemesin arkadaşlar. Hemen yiyor çünkü. Ya inanamıyorum, her yer pis. Örümcekler kaplamış evi ya Bubu. Sen ne zamandır piyano dersi çalışmıyorsun bakayım. Gel şöyle ders çalışalım senden. Ya şu güzelliğe bakın, ne kadar harika notalara bastım öyle. Bak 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 şimdi. Ne çalsak gitarla. Ee, çok güzel değil mi? Davulla da çalınıyor. Bir de piyanoyla deneyelim. Bildiğiniz şarkılar var mı arkadaşlar? Bakın şimdi. Ay çok minnoş. Çok tatlış. Bak bu şarkıyı biliyorsunuz değil mi? Mutlu yıllar sana, mutlu yıllar sana. O şarkı bu. Ya kedicik. Gel biraz da dışarıda gezelim hadi senle. Gel bakayım, gece mi hala? Sabah olmak üzere. İşte sabah oluyor. Ne kadar sinirli görünüyorsun minnoş. Bubucum gel sana ben bir mangal yapayım, biraz keyfin yerine gelsin. Hangi etten yapsak? Hamburger köftesi, sosis.
Sosis, bir de bu böyle koca bir et var. Bu ne bilmiyorum. Bu sucuk mu? Sucuk belki. Bir yapayım bakayım ben bunu kediciğime. Şöyle bir güzel yağlayalım. Karabiber ve tuz da koyalım. Heh, tuzunu da döktüm. At mangala. Şimdi arkadaşlar sadece et yemeği yemek olmaz. Ben onun için Bubbu'ya bunun yanında patates, bezelye, havuç ve domates de koyacağım. Çünkü sadece et yemeği yerse karnı ağrır ve vitaminsiz kalır. Sebzenin vitaminini de alması lazım değil mi kediciğimin? Siz de öyle yapın. Anneniz ne yemek yedirirse yiyin. Hii, çok konuştum, yaktım eti arkadaşlar. Çok fena simsiyah oldu. Ay bilemedim, bunun tadı kötü olmuştur. Yemese mi acaba? Bakayım beğenecek mi? Bubucum çok özür dilerim ama sebzelerini mutlaka koyacağım yanına, dur. Patates, bezelye, domates ve havuç, bebek havuçlar. Çok minnoş. Aç bakayım ağzını Bubu, beğenecek misin? Biraz yandı, kusura bakma kedi. Çok beğendi arkadaşlar. Hadi bir de araba yarışı bakalım. Güçlenmiş misin? Arkadaşlar biliyorsunuz ben bunda hemen paldır küldür yuvarlanıyorum. Yapacak hiçbir şey yok. Süpermiş, süpermiş. Ay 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 düşeceğim. Düş, düşmedim neyse ki. Bas gaza Bubucum, bas gaza. Benzinleri de depo, depoladık, fullledik depoyu. He, şuradan yavaş yavaş yavaş. Oy Allah ya, kafa üstü düştü. Neyse ki kaskı vardı. Hadi evimize gidelim gel. Aa Bubu gel, bugün oje sürelim sana. Tırnaklarını temizleyelim. Arkadaşlar ben bugün pembe oje sürmek istiyorum. Ama önce ellerini bir güzel sabunluyoruz. Pamukla da temizliyoruz bir güzel. Evet işte böyle elleri temizlendi. Şimdi tırnaklarını temizleyeceğiz. Tertemiz tırnaklar istiyorum arkadaşlar. Çok siyah siyah, çok kötü. Arkadaşlar tırnaklarımızı kesiyoruz ve asla uzun bırakmıyoruz değil mi? Ellerimizi de iyice yıkıyoruz. Yoksa tırnaklarımızın arasındaki mikroplar yemek yerken falan ağzımızın içine girip bizi hasta eder, karnımızı ağrıtır. Bak şimdi tırnakları böyle bir güzel ben temizleyeceğim kulak çubuğuyla. Kirlerini alacağım önce arkadaşlar. Sonra da kısaltacağım tırnaklarını ki araya mikrop yuva yapamasın diye. Çünkü uzun oldukça mikroplar aralarına yuvalar yaparlar. Tamam, bak böyle böyle temiz kırt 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 kırt. Kısaltıyoruz. O kenarındaki etlerini de temizleyeceğim şimdi. Üstünde parlatacağım. İnanılmaz güzel tırnakları olacak bu. Bunun sonra da oje süreceğiz. He, bak minnoş tırnaklarını kısalttık. Şimdi de parlatıyoruz. İkisini bir parlatalım şöyle. He, bu parladı, bu da parladı, bu da. Bu da sonuncu. Şimdi kenarındaki etleri de ittik mi tıkır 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 ediyor değil mi arkadaşlar? Çok az kaldı. Sırada oje var.
Ama ojesinin üstüne taş yapıştırmayacağım. Sim dökeceğim ve pembe oje süreceğim arkadaşlar. Hepsine pembe oje sürmek istiyorum. Bol miktarda sürelim ojeyi. Şimdi ben bu ojeleri sürdükten sonra üstüne ne renk sim dökeyim arkadaşlar sizce? Beyaz sim mi dökeyim, pembe mi? İkisini de bir deneyeyim bakayım en çok hangisi güzel. Şimdi ilk önce beyazdan bir dökelim bakalım. Aa, beyaz sim çok güzelmiş. Pembeyi de dökelim. Pembede mor tanecikler var. Pembe dökmeye karar verdim arkadaşlar. Çünkü ben mor renginde seviyorum, pembe renginde. İkisi bir arada çok güzel olmuş. Ay bubucuk. Şimdi harika olacak tırnaklarım, bakayım. <gasps> Işıl ışıl parlıyor. Hadi bir de ağzını temizleyelim. Kedicik. Bugün temizlik günü olsun. Kişisel bakım günü arkadaşlar. Ne yapıyormuşuz? Dişlerimizi temiz tutuyormuşuz. Tırnaklarımızı temiz tutuyormuşuz. Aferin benim akıllı kedim Bubu'ya. Canım Bubucuğum. Şöyle ağzına da bol miktarda sık spreyi. Oh, beyazlat dişlerini. Nefes de mis gibi koktu çünkü çok kötü kokuyordu spreyi sıkmadan önce. Şimdi harika. Bir güzel temizliyoruz. Kırttı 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 kırttı. Şimdi bir de taş takacağız. Bütün dişlerine taş takmaya karar verdim ben. İlk önce üstte şu iki tane maviyi koyayım bakayım. Altta pembe olsun. Sadece pembe olsun altta. Üst rengarenk olsun bakalım. Oh, sarı bir tane takmış olduk ama olsun, çok minnoş oldu. <gasps> Dişleri de ışıl ışıl, gördünüz mü? Kedicim ya, tatlış kedicim. Ay, ne kadar temiz oldu dişlerin ve tırnakların. He, şöyle sıkalım da. Mis gibi pudra koktu. Akıllı kedicik. Heh, biraz daha sıktım bol miktarda. Hadi gel bakalım. Şimdi şuradaki sebzelerimizi toplayalım mı arkadaşlar? Aa, banyo istiyor. Olur, banyo da yapalım. İyice tertemiz olalım bugün arkadaşlar. Aç bakayım suyu bubucum. Sana şimdi şu köpüklerden hangisini sürsek? Hii, buz tuttu her yer. İnanamıyorum. Nasıl unuttum ben bunu bubu? Sıcağı açmayı unuttuk. Tamam, şu köpükten dökeyim ben sana. Şu liften de sürteyim mi? Hay Allah, bu sefer de sıcak mı yaptım bubu? Ya benim bugün hiç elimin ayarı yok arkadaşlar. Hemen düzeltiyorum ben şimdi. Heh, bak şimdi oldu. Yaşasın, köpüklere zıplıyoruz. Kalp köpükler harika. Hay Allah, bu sefer yine sıcak az geldi. Hiç bugün ayarlayamadık bu suyu biz. Niye böyle oldu arkadaşlar? Hemen ayarlayacağım bubucum, sen merak etme, dur. Önce şuraya bir pembe köpük dökmeye karar verdim. Hemen şimdi soğuğu kapatmamız lazım.
Ay köpüklere de dayanamıyorum ki. Arkadaşlar <laughs> ya köpükler çok güzel ama bu bunun suyu buz küpleriyle dolu olduğu için bu, bu hiç mutlu değil. Kapattım soğuğu, tekrar sıcağı açtım, sıcağı da kapattım. Tamam, şu an bence suyun sıcaklığı çok iyi. Bu bir güzel oynasın, bıcı bıcısını yapsın, çıkalım banyodan. Bıcı bıcı yaparız, mis gibi kokarız. Ay akıllı kediciğim, yeter mi bu kadar eğlendiğin? Şu ördek oyuncağı da çok minnoş ayrıca. <laughs> Ya çok tatlı. Arkadaşlar bu, bu dişlerini fırçaladı. Banyosunu yaptı. Tırnaklarını da temizledi. Ne kaldı geriye? Yüz bakımını da yapalım mı? Bir o kaldı çünkü arkadaşlar yapmadığımız. Onu da yapalım. Hadi bakalım gel. O eksik kalmasın Bubucuğum. Bütün kişisel bakımlarını yaptın. Seni tebrik ediyorum. Şimdi yüzüne ben bugün pembe maske yapmaya karar verdim. Bu tombul yanaklarını, minnoş yanaklarını pembeye boyayacağım. Allah'ım ne kadar güzel bir kedi ya. Çok da seviyorum. Şimdi alnına da sürelim Bubucuğum. Gözlerine de çiçek koyalım hatta. Pembeyle uyumlu olsun. Bence harika olacak. Heh. Bu da oldu, tamam, süpersin Bubu. Ya şu kedimin güzelliğine bakar mısınız? Temizleyelim hemen tekrar şu minnoş yanaklarını. Yiyeceğim arkadaşlar. Yanakları tam ısırmalık öpmelik ya. Arkadaşlar ben kedileri çok seviyorum. Bütün hayvanları çok seviyorum ama böyle tombul yanaklarını öpesim geliyor. Şimdi alnına da şöyle bir güzel masaj aletiyle yapalım. Bunun soğuk taşı çok iyi gelir. Papatyaları da kaldır. Kedişimiz pırıl pırıl hazır oldu. Yumuş yumuş yanakları bakın. Ya bir de gülüyor. Hadi bakalım evimize gidelim artık. Yeter, çok fazla oyun oynadın Bubu. Bak daha oyun diyor. Tamam, o zaman denizaltı oyun olsun. Benim sevdiğim oyun. İnelim şöyle arkadaşlar. Denizlerin dibine dalalım. Belki deniz kızı görürüz. Ay dev bir canavar balık gördük. Deniz kızı görseydik keşke onun yerine. Neyse. Olsun. Şimdi bakalım şuradaki baloncukları da toplaya toplaya incilerimizi toplayalım arkadaşlar. Burada da bir inci. Burada da bir inci. Burada da bir inci. Yukarı tekrar çıkmamız gerekiyor. Çık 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 çık. Allah. Nefesimiz bitecek Bubu. Hay Allah, bir an yetişemeyeceğiz zannettim ama son anda yetiştik sanki. Tekrar dal tekrar. Toplayabildiğimiz kadar çok inci toplamalıyız çünkü Bubucum. Şu oksijen baloncuklarını toplayalım. Hay Allah, onu yakalayamadım ya. Baloncuklar bizden daha hızlı arkadaşlar. Neyse, toplaya toplaya iniyoruz, iniyoruz, iniyoruz.
Ee, in bakalım daha. Bakalım burada ne var? Hepsini topladık. Keşke şey de olsaymış ya, tüh. Hazine. Hey, bana yetişemez zannetmiştim. Sen nasıl yetiştin bana? Çok kısa sürdü oyunumuz arkadaşlar. Neyse olsun. Bir tane daha oyun oynayalım mı? Bir tane de yapboz oynayalım. Çünkü yarım kaldı, o çok kısa sürdü. Hangi yapbozu yapsak buradan bir seçelim bakalım. Uzaylı Bubu, kardan adam, kek yapan, kovboy Bubu, denizdeki Bubu, korsan Bubu, itfaiyeci Bubu olsun. Hadi bakalım. İtfaiyecileri severiz çünkü. Yangınları söndüren kahramanlar onlar arkadaşlar. Topluyor, şey yapıştırıyoruz bakalım. Bu ne, gökyüzü parçası. Kenara bu, kenara. Bu bu kenara. Heh, tamam. Bu yukarıya. Şu köşeleri bulsaydık çok iyi olurdu. İlk önce onları yapmalıyız çünkü. Heh, bu buraya. Yanına hemen. Bakayım. Diğer köşe, iki tane daha köşe lazım bana. Heh, birini bulduk koyduk. Diğer köşeyi hiç göremedim. Neyse şimdi görürüz herhalde. Alt tarafı tamamladık arkadaşlar. Şöyle bu bunun kafası var burada. Bunu da koyduk. Bakıyorum. Suratı çıktı ortaya, minnoş suratı, mavi gözlü. Bu nerenin ya? Heh, yanağı var burada bak. Diğer köşeyi de buldum arkadaşlar. Şöyle ağaç da tamamlandı neredeyse. Bak şapkasının ucu var şurada. Onu da koydum. Burada da su şeyinin e, musluk mu deniyor ona? Ondan var. Hortumu, suyun döküldüğü yer ve tamam. Süper süper süper. Bakayım. Tamamladık. En birinci olduk arkadaşlar. Yüksek bir puan aldık. Tebrik edin beni, alkışlayın. <gasps> Çok oynamaktan gözleri hastalandı. Arkadaşlar onu hemen doktora götüreceğim ve bugünlük bu kadar yeter. Hemen doktora gidiyoruz. Yürü. Yürüsene Bubu. Ay bir türlü yürümüyor arkadaşlar. Ben en iyisi kucağıma alayım bu yaramaz kediyi. Galiba gözü görmedi diye mi yürümedi acaba? Gözlerine böcekler gelmiş. Dur hemen o böceklerin şeylerini temizleyelim. Bak çapak olmuş hep buralar. Bunu da temizle temizle temizle. Heh. Damlanı damlat. Bak iyi göremiyor yavrum ya. Bunu da damlat. Bunu da sür. Hadi bakalım. Şimdi gözlerinin kaç derece bozuk olduğunu göreceğiz. Umarım çok yüksek derece değildir. Kıyamam ben Bubu'ya. Yukarı. Tamam.
Bakıyoruz. Orada galiba bir adet kardan adam var. Heh, kardan adam bir numaraymış. Bir buçuk değil, iki değil. Helale de bir numaraymış. Tamam. Tamam tamam tamam. Ben çiçekli göz bandını sevdiğim için çiçekli göz bandını taktım. Arkadaşlar bugünlük Bubbu'yla çok eğlendik. Hatta ona şimdi ödül olarak bir tane de meyveli yoğurt alacağım. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğeni atmayı ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay Bubucuğum. Evini temiz tut, kendine iyi bak. Hoşça kal. Bay bay.